Soğanlarım da bu arada biraz biraz baş yapmaya başladılar. <laughs> Yani yemeklere şu an hiç soğana para vermiyorum diyebilirim. Şöyle küçücük küçücük ekleyeceğim. Yemeğin içine katacağım. Bakın gayet de güzel. Toprağına kurban. Of Allah, çok güzeller, bakar mısınız? Küçücükler ama o kadar lezzet katıyorlar ki anlatamam. Bunları şimdi böyle topladıkça yerlerine yenilerine ekeceğim. Benim ektiğim tohumdan yetiştirdiklerim de bu arada büyüyorlar. Gayet güzel gelişiyorlar. Bunlar tohumdan çıkanlar. Hani tek tek ayırıp ekmiştim ya. Bakın. Onların da artık yeşil olarak toplayabileceğim. Orhan'dan koruma olarak böyle bunu koydum. Boş toprak bulunca hallediyor kendisi. Gıcık. Ya. Bu manzarayı böyle oradan seyretmek başka bir şey değil mi? <laughs>